Herkese yeni bir Brawl Stars videosundan selam arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte yeni gelen güncellemeye bir bakacağız. Kısa bir video olacak. Sadece güncellemeyi bir gözden geçirip videoyu bitireceğim. Öncelikle bunların hepsi değişti bildiğiniz üzere. Zaten hepiniz bunu biliyordunuz büyük ihtimalle. Ve yeni bir tane şey geldi. Adını unuttum. İşte şey diyelim buna. Pro diye. Bir de benim en çok hoşuma giden ve değişime gelen bir PES geldi. Pro PES. Burada gördüğünüz üzere Colt'un kostümü var. Bu kostüm yükseltilebilir bir kostüm hocam. Bakın seviye 1'de kostümü direkt size ücretsiz olarak veriyor zaten. Seviye 2'de ise rozetleri ve savaşçı kartını simgesini falan veriyor. Seviye 3'te saldırı efektini ekliyor.
Watch out, here I come.
Seviye 4'te kostüm yükseltmesi. Seviye 5'te rozet setini veriyor. 6'da alaşa efektini veriyor. 7'de özel portresini veriyor. Bunlar artık Pro Pass'e giriyor tabii ki de 7'den sonra. 8'e doğduğunuzda böyle bir efekt oluyor. 9'da artık hiper şarj basınca böyle oluyor. Bir de yüzü aynı boya benziyor burada bu arada. Şu kafa aynı bu.
Time for trouble.
10'da artık renk seçeneği geliyor. Hani zaten Brawl Pass'teki gibi. Brawl Pass Plus açınca 3 tane renkli kostüm oluyor, öyle bir şey. Bir de Max
Oh, that's gotta hurt.
11 seviyede Max. Burada da renk seçeneği geliyor. Artık bu rengi de alabiliyorsunuz. Arkadaşlar bunu bir deneyeceğiz. Etkinleştirmesi bu arada 1000 TL hocam. 5 aylık yanlış değilsem. 600 elmas veriyor. 10.000 altın, spreyler falan, bunlar, şunlar ve kostümü veriyor. 1000 TL değer mi sorarsanız size hemen şurayı açıyorum. Bakın 800 TL 360. Yani 1000 TL'ye 440 elmas alıyorsunuz normalde. Burada 1000 TL'ye aldınız aldınız bir sürü şey yani. Kostümüdür, 600 elmasıdır, normalinden 250 elmas fazla, 10.000 altınıdır. Ondan sonra sprey miprey zaten bir kostüm için. Yani kostüm 1000 lira etmez ama yanında şunlar varsa basılır kostüme. 1000 lira bir anda vermek pahalı ama toplayıp verebilirsiniz. Neyse onu geçelim biz, oraları fazla girmeyelim. Şunu anlamadım. Pro Pass sezonu 4M 20G kaldı. Bu 4 ay 20 gün olması lazım. Aylık sadece 25 lira diyor. Sen aylık 25 lira, 5 ay 25 lira olsa olmuyor. Onu anlamadım ben. Onu anlamadım. Boş verin, anlamayalım. Bunu bir deneyelim. Kostümü. Direkt son seviyesini deneyelim. Bakın kostüm şöyle. Atış efektleri şöyle. Burada da ölüm animasyonunu görüyorsunuz bakın.
Şimdi kendimizin de ölüm animasyonunu göstereceğim. Bir de burada ultisini göstereyim.
Check out my guns! <laughs>
Öldür beni. Evet, şimdi öldürüyor. Bir saattir bunu bekliyorum.
I'm too pretty!
Niye olmadı? Bir saattir. Bakın doğma efekti. Pardon.
Brawn and
Ben doğma efektini gösteriyorum, doğru. Şimdi hiperşarj basacağız. Bakın hiperşarj basınca
Bullet storm!
aynı Meg'e dönüşüyor. Meg'in küçüklüğü. Baksanıza şunun tipe bak lan. Oğlum bu tip ne? Bu arada cidden çok aşırıya kaçmışlar bunun hiper şarjında ama yine de güzel diyelim ve çıkalım. Diğer bir güncelleme ise aksesuarlar artık sınırsız bir şekilde hocam. Bakın. Aksesuar bekleme süresini %15 azaltır. Aksesuarlar artık sınırsız. 18 saniyede bir, 18 saniyede bir yeni bir aksesuar kullanabiliyorsunuz. Yani oyunu gitgide kötüye mi sürüklüyorlar, iyiye mi sürüklüyorlar derseniz bence bu aksesuar olayı oyunu kötüye sürüklemiş hocam. Yani şimdi kalkacak bir tane Edgar çıkacak, bir tane Buzz çıkacak. Sonra da ya da bir tane Cordelius çıkacak, Rico çıkacak.
You lose, I win.
Aksesuar sınırsız olacak. Maçtan tabii siz bunları kullanırsanız zevk alırsanız da bunları kullanmazsanız da maçtan zevk alamazsınız ama bir şey deneyeceğim.
All right, who needs divine intervention?
Bakın bu 23 saniyede bir doluyor, anladınız mı? Ona göre de bir denge yapmışlar. Neyse, yeni bir güncelleme ise şu beğenme. Mesela şu favorilerimi ekledim. Mesela burada favori karakterim nerede? 2 saat bulamıyorum hocam ben yani. Nasıl yapayım derseniz şurada şunu ekliyorsunuz, en üstte çıkıyor zaten. Neyse buradan çıkalım. Başka güncelleme, yeni karakter geliyor. Dursanız oğlum, onu bir deneyeceğim varsa burada. Yeni karakter şu açılış animasyonunda gördüğünüz zamanı yavaşlatan karakter var ya, ondan bahsediyorum. Keşke gelseydi, onu da deneseydik. Şu an aşırı. Bir dakika. Oğlum bu tip ne?
Brawn and beauty.
Oğlum bu tip ne oğlum?
Sorry, noob.
Yani ben bilmiyorum bu koltuğu niye hep değiştiriyorlar. Hep koltuğu değiştiriyorlar. Hep koltuğu oynuyorlar. Bir de bir tane simge gelmişti. Bu Juan Carlos'un 0-11 kiti var ya. Aşırı hoşuma gitti. Geldiği gibi alacağım onu. Neyse. Bir el atalım mı? Haritaya bakalım ona göre. Güzelse atarız. Güzel değilse atmam.
Bu ne oğlum? Üçlü hesaplaşma gelmiş. Artık üçlü de seçebiliyoruz. Bakın bu mükemmel bir şey. Tek çift üçlü. Bir üçlü oynanır. Ne oynayalım? Meeple oynayalım.
Now see how a master tactician plays.
Meeple severim ben. Hadi hazır verelim bakalım. Üçlü hesaplaşma gelmiş. Güzel. Bakın bu güncelleme aşırı güzel bu arada.
Nice to meet you. <laughs>
Oğlum bu Meeple'ın sesi de öyle değişik ki. Üçlü hesaplaşma gelmiş. Güncellemenin en iyi şeylerinden biri olabilir. Kit var orada. Kit sıkıntı. Şöyle bir yukarıya doğru gidelim.
Am I the only one around here who gives a damn about the rules?
Bir dakika, sorun yok, sorun yok, sorun yok, sorun yok. Kit buraya atlarsa alabiliriz. Bence alabiliriz. Bir şey yapmadan kazanıyorum sanki şu an.
Time for a game-changing play.
Ya bu kit çok sıkıntı ya.
<laughs> Rule violation!
Burası sıkıntı. Bizim arkadaş gitti.
Let's rock!
Abi vurmayın abi. Abi vurmayın. Vurmasana.
Rules violation.
Hayır hayır hayır, ölmeyeceğim, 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 ölmeyeceğim.
Nat 21!
Oo, kiti de çok güzel aldık bu arada. Şuradan bir atlayalım. Bir aksesuar basalım. Alırız. Alamadık. Biz alamadık. Evet, zaten arkadaşı doğdu. Sorun yok, sorun yok. Oğlum niye ölüyorsunuz lan?
Gel. Gel gel.
You should have followed the rules.
Ölmeli.
Winning by cheating.
Ya ama 20 yük ama. Kaliteli maçtı. Yalan yok.
Super rare.
Evet arkadaşlar, bu videomuz buraya kadardı. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Daha fazla böyle videolar için kanalıma abone olup videoyu beğenebilirsiniz. İstediğiniz tarzda videolar varsa yorumlara da yazabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.